Ama biz maç kaybettiğimizde de benim takımım gerçekten inan bana çok zor günler geçirdi. Çok çok zor günler geçirdi. Ama bunun üstesinden geldi. Onlarla ne kadar gurur duysam az ya.
Hocam zor günler yönetimsel açıdan mı yaşandı?
Her anlamda zor günler geçirdik. Çünkü biz evladımızı kaybettik. Bunu takım içinde benim oyuncularım bir ay boyunca idmandan sonra hastanenin yolunu tutan oyuncular, insanlar oldu. Bir tarafımız hep Naldo'daydı. İşte idmandan sonra artık ya bir sen gidiyordun, bir ben gidiyordum, bir o gidiyordu. Ondan sonra ne yazık ki İsrail-Filistin savaşı benim oyuncularımı en yakından ilgilendirdi. İki tane İsrailli oyuncum var. Aileleri orada. Efendim? Ha, iki tane İsrailli oyuncum var. Onlar çok etkilendi. Başkanlık süreci oldu, işte yönetimsel değişiklikler oldu. O da etkiledi tabii ki ama benim görevim Antalyaspor'u hem hocası olarak hem takımımın lideri olarak sahip çıkmak. Hep beraber sahip çıktık. Yeni yönetimimizle beraber, eski yönetimimizle beraber elimizden gelen her şeyi yaptık. İyi gidiyoruz. İnşallah inşallah kötü günler artık arkamızda kalır. Bu sabah uyanıyoruz. Joao Tralhao'nun kayınpederi vefat ediyor. Ya zor günlerden geçti takım ama iyi gidiyor. Allah'a şükürler olsun. Hepsi aslan gibi ne dediysek yapıyor. Onları yürekten tebrik ediyorum.
Jeske ve Safiye milli takıma gidecek mi?
Konuşuyoruz. Daha yeni İsrail Federasyonu'ndan da Yossi Benayoun bana mesaj atmış. Maçtan sonra konuşalım diyor. O bana maçı kazanın ondan sonra konuşalım demişti. Görüşüyoruz. Bizim biliyorsunuz 3 oyuncumuz var. Zimmer de o maçta olacak. O yüzden hem Antalyaspor için en doğru kararı hem de oyuncularımız için en doğru karar vermemiz lazım. FIFA'nın kuralları var biliyorsunuz. İnşallah Cuma günü maçta olurlar ama beraber karar vereceğiz. Çünkü onlar futbolcu tamam ama aynı zamanda insan. O yüzden onların da düşüncesi benim için çok önemli. Bakacağız. Umarım Antalyaspor için ve kendileri için en doğru kararı verebiliriz.